Korona için güvenli olmak için parmak uçlarımızın aralarını yıkamak lazım ve parmaklarımızın ve tırnaklarımızı yıkamamız lazım ve elimizin üst katlarını da. Köpükle köpük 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 yapacağız. Şarkısı köpük yaparken de şarkı söyleyebilirsiniz. Başka güvenli olmak için hapşuranlardan uzak durmamız lazım ve ağzımızı kapatmamız lazım. Kalabalık ortamlara girmeyelim çünkü çocuklarınız kaybolabiliyor. Çocuk kaybolmuş markette, ben duydum. Bir sene öpüşüp kimseyle sarılmayalım. Çünkü mikroplar ağız yoluyla geçiyor. Bol bol su içelim ve hasta olmamızda yemek yiyelim, su içelim bol bol, hasta olmamız da geçsin. Tamam. Limonu yalarsak hasta olmamız lazım. O C vitaminli, meyve C vitaminli, onu yersek tabii ki hastalığımız geçer. Yemek yersek yemekler de C vitaminli, her şey C vitaminli. Yemekler C vitaminli. Onları yerse çocuklar hasta olması geçer tabii. Bir de muz yerseler. Siz de benim dediklerimi yaparsanız hasta olmazsınız. Hoşçakalın.